Herkese selamlar. Bugün Malezya'da Küçük Prens günü. Benim bir projem vardı. Buna Tayland'da başlamıştım. Her gittiğim ülkede çocuklara Küçük Prens kitabını hediye ediyorum. Oranın kendi dilinde yazılmış olması gerekiyor. Tayland'da bunu yapmıştım. Şimdi de Malezya'da yapacağım. E, İnternetten sipariş verdim. Burada bulamadım. Kitap evinde bulamadım. İnternetten üç tane Küçük Prens kitabı sipariş ettim. Malay dilinde yazılmış. Şimdi bir tane okula gideceğim. Hediye edeceğim çocuklara. Okulu nasıl buluyorsanız derseniz <laughs> şöyle buluyorum. Google'a girdim, haritalara girdim. E, Sekolah yazdım. Sekolah Malayca'da okul demek. Haritada benim hostele yakın bir yere baktım. Şimdi oraya gidiyorum ya. Onların hiçbir şekilde haberi yok. Öyle gireceğim, diyeceğim böyle böyle projem var. İşte çocuklara kitap hediye etmek istiyorum falan. Onlar da tamam der umarım. Bakacağız yani. Tamamen böyle rastgele oluyor aslında okulları bulmam benim. İnternetten baktım, ilk okulmuş. Gideceğim. Hatta şimdi önüne geldim. Okulun bahçesi. Şuradan gireceğim şimdi. Ben Penang'dayım bu arada. Videoyu çekerken okula giriş yapılıyor. Sultan Ahmet. Okula girdim. Şu anda görevli bulacağım. Burada kimse yok. İçeri doğru giriyorum. Tatlı şirin bir okul. Şurada kocaman bir bahçesi var. Voleybol alanı var, futbol alanı var, basket alanı var. Ufak bir çardak yapmışlar. Şimdi izin isteyeceğim, buraları çekmeyeyim, belki bir şeyler olur. Şimdi ablaya söyledim. Bir yere doğru gidiyoruz. Öğretmen odasına gidiyoruz herhalde. Hello.
Group study school lah.
Hello.
Okay, hello.
Ha, okuldakiler gitmiş, çocuklar gitmiş. Sağda solda birkaç öğrenci var. Onları şu anda bakıyoruz. <laughs> Ee, evet, üç tane öğrenci bulduk şu anda. Onlara kitapları hediye ediyorum. This for you.
Hello.
This for you. Fotoğraf çekineceğiz arkadaşlarla. Ondan sonra gideceğim ben. Bu videolar genelde kısa oluyor zaten. Projeyi ben gittim her ülkede yapmayı çok istiyorum gerçekten. İlerletmeye de çalışacağım. Bundan sonraki ülkede de yine yapacağım bunu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.